Joseph Ferlazzo vakası, bireysel kişilik özellikleri, yakın ilişki dinamikleri ve çevresel koşulların bir araya gelerek nasıl ölümcül bir suç davranışına dönüşebileceğini açık biçimde ortaya koyan çarpıcı bir örnektir. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Olay hem psikolojik hem de kriminolojik açıdan incelendiğinde, özellikle yakın partner cinayetleriyle ilgili kurumsal yaklaşımlarla büyük ölçüde örtüşmektedir. Ferlazzo, olay tarihinde 41 yaşındayken, 22 yaşındaki eşi Emily Ferlazzo'yu bir hafta sonu tatili sırasında öldürmüştür. Cinayet, ani bir bilinç kaybı ya da kontrolsüz bir öfke patlaması sonucu değil, uzun süredir devam eden güç dengesizliği, yoğun kontrol ihtiyacı ve benlik algısının zedelenmesi temelinde gerçekleşmiştir. Fail ile mağdur arasındaki belirgin yaş farkı ve statü eşitsizliği, kriminoloji literatüründe yakın partner şiddeti açısından önemli bir risk etkeni olarak kabul edilmektedir. Özellikle erkek failin yaşça büyük, ekonomik ve sosyal açıdan daha güçlü olduğu ilişkilerde, partnerin bağımsızlaşma eğilimi şiddet davranışını tetikleyebilmektedir. Ferlazzo'nun mesleki olarak yerleşik, kendilik algısı yüksek ve ilişkide baskın bir konumda olduğu, Emily'nin ise zamanla bu baskıya karşı durmaya ve duygusal olarak geri çekilmeye başladığı anlaşılmaktadır. Emily'nin eleştirel yaklaşımı ve ilişkiyi sorgulaması, Ferlazzo'nun benlik algısında ciddi bir tehdit yaratmış ve yoğun bir psikolojik narsistik incinmeye yol açmıştır. Bu noktada ortaya çıkan şiddet, geçici bir duygusal taşkınlık değil, benlik değerini yeniden tesis etmeye yönelik bilinçli bir davranış olarak değerlendirilmelidir. Benlik algısı dış onaya bağımlı olan bireylerde reddedilme ve kontrol kaybı varoluşsal bir tehdit olarak algılanabilmektedir. Ferlazzo açısından Emily'nin itaatsizliği yalnızca bir evlilik sorunu değil, doğrudan kendi kimliğine yönelmiş bir saldırı niteliği taşımıştır. Cinayet, bu tehdidi ortadan kaldırmaya yönelik aşırı ve geri dönüşü olmayan bir kontrol girişimi olarak ortaya çıkmıştır. Cinayet sonrasında Ferlazzo'nun sergilediği davranışlar, olayın psikolojik ve kriminolojik boyutlarını daha da netleştirmektedir. Eşinin cesedini testereyle parçalara ayırması, paketlemesi ve günlerce saklaması, aynı zamanda ailesiyle görüşmesi, sosyal ortamlara katılması ve günlük yaşamını sürdürmesi ciddi bir bilinç kaybı yaşamadığını göstermektedir. Bu davranışlar, suç sonrası dönemde failin yakalanma riskini azaltmaya ve sosyal düzen görünümünü korumaya çalıştığını ortaya koymaktadır.
Bu durum, suç davranışını bilinçli karar süreçleriyle açıklayan rasyonel seçim yaklaşımıyla uyumludur. Ferlazzo'nun eylemleri, yaptığı davranışların sonuçlarını tartabildiğini ve stratejik biçimde hareket ettiğini göstermektedir. Ferlazzo'nun kolluk kuvvetleriyle kurduğu ilişki de dikkate değerdir. Uygulanan sorgulama yöntemi, baskı ve tehdit içermeyen, güven oluşturmaya dayalı bir yaklaşım içermektedir. Bu yöntemde fail, suçun ağırlığıyla doğrudan yüzleştirilmek yerine anlaşılmış ve değer verilmiş hissettirilmektedir. Bu yaklaşım, özellikle kendilik değeri yüksek ve manipülatif eğilimleri bulunan faillerde etkili olabilmektedir. Ferlazzo, bu ortamda kendisini kontrolü elinde tutan, durumu yönlendiren kişi olarak algılamış ve giderek daha fazla ayrıntı paylaşmıştır. Sonuçta kendi anlatıları, çelişkileri ve aşırı yapay özgüveni nedeniyle kendisini ele vermiştir. Psikolojik açıdan değerlendirildiğinde Ferlazzo'nun davranışları belirgin benlik merkezli kişilik özellikleri taşımaktadır. Anlatılanlarda sürekli olarak kendi duygularını, kendi acısını ve kendi mağduriyet algısını merkeze alması, empati eksikliğinin açık bir göstergesidir. Emily'nin yaşadığı şiddet ve ölüm, onun anlatısında ikincil, hatta önemsiz bir konumda kalmaktadır. Bu durum, kriminolojide fail merkezli anlatı olarak tanımlanır ve mağdurun bir birey olarak değil, failin içsel çatışmalarının yansıtıldığı bir nesne olarak algılandığını gösterir. Ferlazzo'nun duygusal ifadeleri duruma göre belirgin biçimde değişmektedir. Sorgulama sırasında kırılgan, dağınık ve pişmanlık gösteren bir profil çizerken, çapraz sorgulamada daha sert, savunmacı ve zaman zaman saldırgan bir tutum sergilemiştir. Bu değişkenlik, gerçek bir ruhsal çözülmeden ziyade, duruma göre şekillenen ve etki yaratmayı amaçlayan bir duygusal sunuma işaret etmektedir. Bu tür duygular, içten yaşanan tepkilerden çok, başkaları üzerinde belirli bir izlenim bırakma amacıyla kullanılmaktadır. Failin ileri sürdüğü bilinç kaybı iddiası da bu bağlamda inandırıcılığını yitirmektedir. Gerçek bir bilinç çözülmesi durumunda kişinin yönelim, işlevsizlik ve süreklilik algısında ciddi bozulmalar beklenir. Oysa Ferlazzo'nun davranışları yalnızca sorumluluktan kaçınmaya yönelik seçici bir hatırlamama tutumuna işaret etmektedir. Bu durum, kriminolojide sıkça rastlanan stratejik bellek kaybı olarak değerlendirilir. Fail, kendisini zor durumda bırakacak anları hatırlamadığını iddia ederken, işine gelen ayrıntıları açık biçimde hatırlamaya devam etmektedir. Sonuç olarak Joseph Ferlazzo vakası, ani bir öfke patlamasının değil, uzun süredir biriken benlik zedelenmelerinin, kontrol kaybı algısının ve güç dengesizliğinin ölümcül bir noktaya ulaşmasının sonucudur.
Olay, yakın partner cinayetlerini açıklayan güç ve kontrol kuramı, benlik merkezli şiddet modeli ve rasyonel karar süreçlerine dayalı yaklaşımlarla büyük ölçüde açıklanabilmektedir. Aynı zamanda bu vaka, bir failin zorlayıcı yöntemlerle değil, kendi benlik ihtiyacı, kendini anlatma arzusu ve aşırı yapay özgüveni yoluyla nasıl çözüldüğünü gösteren önemli bir örnek niteliği taşımaktadır. Ferlazzo, baskı altında değil, kendi narsistik kibri ve kontrol yanılsaması içinde kendisini ele vermiştir. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.